Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir video sizlerleyim. Daha fazla Brawl Stars için süper bir patlaması yapmayı unutmayın gençler. Yorumlara da yardırın bakalım. Kaç kupadasınız, kaç karakteriniz var, Brawl Pass'ı bitirdiniz mi? Yeni karakteri heyecanla bekliyor musunuz, nasıl buldunuz? Hepsini yazın gençler. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Bugün başta da görmüşsünüzdür arkadaşlar, en sevdiğimiz serilerden biri sizlerin hazırladığı normal haritalara, mini game değil normal haritalara okul notu vereceğim arkadaşlar. Ee, bu etkinliklere katılmak için kulübümüze gelebilirsiniz gençler. Görmüş olduğunuz gibi yirmi beş bin kupa olmanız gerekiyor. Ee, grubumuza bekliyoruz sizi kulübümüze ve burada görüyorsunuz yardırmaya başlamış, herkes hazır bekliyor. Haydin bakalım show başlasın. Ve gençler ilk haritamız Dikkat Et diye bir harita. Bakıyorum. Oy, çok güzel bir tek hesaplaşma haritası arkadaşlar. Sol tarafına Ümidi yazmış. Zıplayacağız zıplayacağız. Bakalım oynayalım, notumuzu verelim. Ve gençler ilk haritamızla başlıyoruz. Abi inanılmaz emek var gençler. Orası şimdiden belli. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir emek var. Herkes El Primo falan almış. Ben bekliyorum bakalım, yiyin birbiriniz için. Şuraya bir gideyim ya, bakalım beni nereye atacak. Oba, güzel. <clears throat> Ortada bir şeyler var mı? Ortada bir şeyler yok. Bakın herkes birbirini yiyor arkadaşlar. Ana baba günü. <clears throat> Aha duvar patladı. Kaç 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 kaç. Duvarı yıkmak yasaktı. El Primo'lar uçuşuyor havada be. Ben buraya gidebiliyor muyum? Aa gidemedim. <clears throat> Evet gençler şunu alır mıyım? Gel buraya. Hadi be, ikimiz de uçtuk. Hayır. Hayır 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 öleceğim. Hayır beni oraya atma. <laughs> Aga beni oraya atma dedim ya. Evet gençler görmüş olduğunuz gibi bence çok güzel, çok efsane bir harita arkadaşlar. İzlemeye devam edelim şuradan. Birbirlerini yemeye devam ediyorlar. Abi efsane bir harita be. Arkadaşlar harita bence çok güzel, çok keyifliydi ve çok emek harcaması gereken bir haritaydı. yüz üzerinden doksan ikiyi aldın abicim, helal olsun. Ve gençler sıradaki haritamız oy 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 yine muhteşem, çok tatlı, çok güzel bir harita. Special Brawl ismi, görmüş olduğunuz gibi böyle göz var, kaşları, burnu var. Ee, kafa resminde bir harita, yine çok güzel yapılmış. Bir de oynayalım bakalım. Ve gençler günün ikinci haritası bakıyoruz. Vay be, dış görseli de çok güzeldi. Abi o değil de bana kutu kalmamış ya. Piper öldürme beni. Tamamdır gençler, bir gezelim şöyle. Aha birbirlerini yemeye başladılar.
Gezelim bakalım haritayı. İçeriye doğru giriyoruz gençler. Selamun aleyküm. Abi ortayı Legend almış bile ya. Tamam, ben de o zaman şu kutuya gidiyorum. Alabilir miyim kutuyu reis? Hop. Bu kim? Beyler harita çok güzel. Artık oynayalım bakalım haritamızda. Ama harita harbiden de çok emek verilmiş. Dış görünüşü de çok güzeldi. Bu halde çok güzel. Haydi bakalım. Neredesiniz beyler? Neredesiniz? Aha, Legend. Almış dokuz yükü. Hey yavrum hey, herkesi öldürüyor. Selamun aleyküm. Aa! Gençler dokuz yükte de oynamazsın be. Harita çok güzeldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, haritamıza yani diğer haritayla aynı emek, aynı şey vardı ama bir tık daha güzeldi bence. Ona doksan iki vermiştik. Bu haritaya da doksan dört veriyorum. Çok güzeldi. Ve gençler bu da üçüncü haritamız. Selamünaleyküm Ümidi Ailesi ismi. Bakıyoruz. Güzel, güzel. Çok tatlı görünmüyor mu gençler? Ortada sular mular var. Çöldeyiz. Haydi bakalım oynayalım, nasıl bir tat verecek. Ve gençler haritamız yüklendi. Vay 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 vay, bol kutulu güzel bir harita. Hemen girişelim bakalım. Doldur babuş. Yüklerimi alabilir miyim? Yükle. Oha, Freedom. Anında haşladı orada birini. Oy oy oy. Burada bir tane Shelly var. Ben içeriye doğru giderim yük almaya. Selamun aleyküm. Yükler benim baba. Kimseye bırakmam. Evet arkadaşlar, şu emze zıplar mıyım? Zıplarım, hadi bakalım. Colt var, ona dikkat. Gençler harita çok çok tatlı olmuş bence. Of. Yani hem zıplayabileceğiniz, saklanabileceğiniz yerleri var, hem de sniper yerleri var ama harbiden de şey de var yani. Yükle oğlum, yükle, yükle de dalalım. yedi kişi kaldı. yedi kişi kaldı ve o da öldü. Orada bir B var. Haydi beyler saldırın, yiyin orayı. Şurayı da alırım. Ve o vay, o böyle adıklığını alırdım ama bir orada iyi pustu gençler. Arkadaşlar harita çok güzel ama asla tabii ilk iki haritanın yanından geçemez. O yüzden bu haritaya notum seksen beş. Fena değil, güzeldi. Ve gençler sıradaki haritamız efsane değil mi? Türkiye haritası yapmış adam. Oha.
Arkadaşlar şuna bakın, resmen Türkiye haritası yapmış. İnanılmaz beğendim. Şimdiden zaten notu hazır. Türkiye haritasına ben kaç verebilirim ki? Tabii ki yüzlük bir harita gençler. Bu haritada oynamak bir gurur olacak. Haydi bakalım. Ve gençler işte Türkiye haritamızdayız. Türkiye haritasında yapıştıracağız, oynayacağız. Haydi bakalım diyoruz. Tamamdır, yükümüzü aldık. Biraz daha küçük bir harita olacak. Bakalım. Orada Freedom var. Benim ultim doldu. Reis bir git. on kişi de yaşıyor. Nerede oğlum bu millet? Oha, Surge üç yük almış. Gençler alfayı yer miyim? Orası bir karışsın. Oradan ben de birinin üzerine atlarım. Oha. Hop. Şunları alabilir miyim baba? Oha oha, ortalık çok karıştı. Orada bir de öldü. Her yer arkadaş, her yer şey ya. Evet gençler, ben de basıyorum, ultimi hazırlansın. Hop kaç. Ağzını kırdım. Hadi bakalım gençler, devam ama çok güzeldi. Arkadaşlar tabii ki Türkiye haritasından notum yüz. Gençler sıradaki haritamıza bakıyoruz. Adaların Savaşı. Vay, bu da yine çok güzel bir map arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi farklı yöne zıplamalarımız var. Herkes kendi adasında olacak. Ve burada kapışacağız. Bakalım neler olacak. Hadi. Ve gençler haritamız yüklendi. Ortada dört yük var. Ve herkesin kendi iki yükü var. Haydi bakalım. Hemen serice yardırıyoruz. Kır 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 kır. Ve atla baba. Bakalım yolculuk nereye gidiyor. Aha. Ne oldu lan? Bir dur ya, ne oldu ya? Arkadaşlar ama zaten önemli olan haritamızı görmek gençler. Buraya oynamaya gelmedik. Çok güzel haritaydı. Birdenbire ışınlanıyorsun içeriye. Taktik maktik de oynamak lazım. Görmüş olduğunuz gibi gençler haritaya notum ee, diğerleriyle birbirine yakındı. doksan doksan verelim. doksan verdim gençler. Haydi devam. Ve gençler sıratamız, sıradaki haritamız bu şekilde bir harita. Böyle görüyorsunuz kolları dışarı doğru çıkan bir harita. Savaşmak kötü diye isimli bir harita. Haydi bakalım deneyelim. Ve gençler haritamız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. İçerisi yoğun bir harita. Hemen yardırıyoruz. Allah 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 Allah. Açtım hızlı bastım gidiyorum valla. Oy. Bull sen bir ölür müsün kardeş? Evet gençler Bull'u öldürdüm. Şuradan bir kendime yük alacağım. Vallahi şımaran olursa alırım aklını. Yükler benim. Gençler altı tane topladık. Güzel oldu. altı yüklüyüm. Tam bu haritada olması gerektiği gibi oynuyoruz. Haydi bakalım. O da orada.
Ve boom boom boom. Burayı da yedik. Güzel. Arkadaşlar iki kişi kaldı. Buradaki nerede? Onu bir yiyelim. Haydi bakalım gel buraya. Tamamdır, hesaplaşmaya kaldık. O altı tane toplamış. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi haritamız çok tatlı güzel bir haritaydı. Ama tabii ki diğer e, o kafatası olsun, Türkiye haritası olsun falan yandan geçemez. Notum bu haritaya e, çok emek var, çok güzel düşünülmüş. seksen yedi. seksen yediyi verdim gençler, haydi devam. Evet gençler ve son haritamızda artık bakıyoruz. Oy, bu da çok tatlı olmuş. Ümid'in sahası arkadaşlar. Ümid'in sahası yazıyor. dört tane Ü harfi var. Haydi bakalım, güzel bir harita oynayalım. Ve gençler haritamız vay, görmüş olduğunuz gibi renkli, güzel, tatlı bir harita. Haydi bakalım gezelim haritamızı bir. İnşallah hemen sıkmazlar armut gibi. Biz şöyle bir bakalım. Bak bak bak, ortada çallar falan. Gençler harita güzel. Harita güzel. Işınlanma yerleri falan da var bol bol. Görmüş olduğunuz gibi. Burada ama çok yük koymamış. Daha daha fazla yük konabilirdi. Yiyin lan birbirinizi. Adamlar birbirini de öldürmüyor. Evet arkadaşlar haritamız güzel. Bir girişelim de bakalım. Şurada ölenler ölenler olsun. Selamünaleyküm. Haydi bakalım. Gençler bu haritamız da güzeldi. Buna da ee, bir seksen sekiz verebiliriz gençler. Tabi doksan ikilik o baştaki haritalar kadar güzel değildi. Ee, çok da zor bir harita değil ama bir seksen sekiz verebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok tatlı haritalarımız vardı. Hele ki o Türkiye haritası olsun, yüz şeklindeki olsun, o baştaki haritalar efsane haritalardı. Günün kazanan tabii ki Türkiye haritası oldu. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara siz hangi haritaları beğendiniz onları yazın bakalım. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.